Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere parayı veren düdüğü çalar atasözünün hikayesini anlatacağım. Bir gün Nasrettin Hoca Akşehir pazarına gitmek üzere yola çıkar. Yolda oyun oynayan bir grup çocuk hocayı görür ve etrafını sarar. Çocuklar hep bir ağızdan "Hocam ne olur bize pazardan düdük al" diye yalvarırlar. Hoca çocukların bu ısrarlı isteğinden kurtulmak için gülümseyerek "Peki alırım" der. Ancak o kadar çocuğun arasından sadece bir tanesi elini cebine atar, avucundaki bozuk parayı hocaya uzatır ve "Şu parayı alın hocam ama benim düdüğümü sakın unutmayın" der. Hoca parayı alır, cebine koyar ve pazara doğru yoluna devam eder. Akşamüstü hoca pazardan dönmeye başladığında çocuklar hocanın yolunu dört gözle beklemektedirler. Eşeğiyle birlikte uzaktan görününce sevinçle koşarak hocanın çevresini sararlar ve hep bir ağızdan "Hoca efendi, hoca efendi, hani bizim düdüklerimiz" diye sorarlar. Nasrettin Hoca cebinden tek bir düdük çıkarır ve onu sabah kendisine para veren çocuğa uzatır. Diğer çocuklar şaşkınlık ve hayal kırıklığı içinde bağırışmaya başlar. "Ya bizimkiler, hani bize de alacaktınız?" Hoca çocuklara dönerek gülümser ve manalı bir şekilde şöyle der. "Hiçbirinize bir şey yok, sadece bu arkadaşınıza var. Çünkü parayı veren düdüğü çalar." Kıssadan hisse. Bu fıkra bir şeyi elde etmek için karşılığını ödemek veya emek harcamak gerektiğini, bedelini ödemeden bir beklenti içine girmenin anlamsız olduğunu ders verir.